Merhaba, bugün bu bizim ikinci video günlerimiz olacak. Bugün de çantamda ne var yapacağız. Evet, bu çantamız <clears throat> gördüğünüz gibi One Direction'lı. Tamam, başlayalım. Çantamızı ilk açtığımızda şurayı görüyorsunuz. Evet, şu okulda yazdığımız arkadaşlarımızla ve sticker yapıştırdığımız defterimiz. Bu da not almak için kullandığımız Miley Cyrus'ı çok seviyoruz. Bu da not defterimiz. Miley Cyrus. Evet, burada da birkaç tane dergilerimiz var. Burada sayısı geçmiş olabilir ama içinde çok güzel böyle hani sevdiğimiz ünlüler olduğu için hep yanımızda taşıyoruz. Ve okulda canımız sıkıldığı zaman bu dergilere bakıyoruz. Bu da böyle.
Size özellikle ve özellikle önereceğimiz dergi Dream You.
Evet.
Çok sayıda poster veriyor. Hey Girl de aynı şekilde ama bizim favori dergimiz Dream You.
Evet.
Çok severiz. Biz özellikle de kapağında sevdiğimiz ünlü olan dergileri alıyoruz. Gördüğünüz gibi ortada.
Evet, gördüğünüz gibi. One Direction grubundan Tuan'la arkadaşım Liam'ı seviyor. Ben de favorim Harry. Onları çok seviyoruz. Aslında evet, Hazza.
Hazza.
Hepsini çok seviyoruz ama favorilerimiz onlar. Her neyse, devam ediyorum. Evet.
Çantanın ön gözüne
Şu tarafta da arkadaşımın telefonu var. Tabii telefonsuz okula gidilmez. Bu da arkadaşımın telefonu. Evet, çantanın ön gözünde de tabii yani okulda hep gerektiği gibi Türkçe sözlüğümüz. Ve Directioner olduğumuz için hep bu kitabını götürüyoruz okula. One Direction'ın evet, hayallerin peşinde.
Hayallerin peşinde ve herkese öneriyoruz.
Gördüğünüz gibi ilk önce Harry ile başlıyor. Evet. Şöyle şu şekilde.
Ve bir sürü sayfalardan oluşuyor. Hepsi orijinal resim.
Evet, hepsi hemen resim. Evet. Burada da One Direction'ın not defterimiz var. Burada Liam ve Harry, arkasında da Louis, Niall, Zayn ve diğerleri var.
Dışladığımızı sanmayın, hepsini ayrı ayrı seviyoruz. Ama favorilerimiz sadece Liam ve Harry.
Evet. Evet.
Arkadaşımızdan biri ise Zayn'i seviyor mesela. Diğeri de Niall ve Louis'e bayılıyor.
Evet, bugünlük de çantamda ne var? Bu kadar. Bir dahaki programla görüşürüz. İşte bu da arkadaşım.
Evet, bir sonraki video günlerimize görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.